Ellerinizi buradan böyle ayırmayın.
Çocuğu üzmeyelim.
Evladiyelik bir yatırım olarak düşün bunu. Yarın bir gün biz olmazsak...
Yılın en iyi kaybolan ikilisi. <laughs> Delireceğim sonunda.
Halil ne senin ne de benim aklımla yol almaz. Sen de biliyorsun bunu.
Zeynep.
Bir daha sakın ama sakın yoluma çıkayım deme.
Anlaşıldı Halil Fırat. Sen Zeynep'ten uzak kalamıyorsun. Seni herkesten uzak bir yere göndereceğim.
Yüzüne renk gelmiş. Aman canım.
Çemberimde gül oya.
Söyleme o türküyü. Sonu kötü bitiyor.
Belki başka zamanda, başka bir yerde, başka bir halde yine kavuşmuşlardır.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.